Arkadaşlar selamlar. Yeniden bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte belediye binasını 10'a basacağız. Videoya geçmeden önce bir like atıp abone olursanız sevinirim. Hadi gelin isterseniz videomuza tam gaz devam ki. Şimdi belediye binasını basmadan önce birkaç savaş yapacağız arkadaşlar. Burada zaten ben kraliçemi basmıştım. 30. seviyeye gidiyor. Burada toplayacaktı bir şey yok. Gelin isterseniz savaşa gidelim. Evet, 573 bin ganimetli bir köy geldi ve bunu almaya çalışacağız. Öncelikle buraya attığım zaman burası işler mi onu merak ettim. Şöyle bir denedim. İşliyormuş bu arada. İşledi. Yok arkadaşlar, tam olarak işlemedi. Az işledi. Bunu atalım. Şuradan da köye girelim. Şunu da şuradan verelim ki biraz yüzdelik gelsin. Kralımızı. Bakalım ne kadar ganimet toplayabileceğiz. Sizlerle birlikte görelim. Bu arada bu video sizden 10 like bekliyorum. Atarsanız mutlu olurum. Kralımızı basalım özelliğini. Ben genel olarak arkadaşlar köylere hava savunmasını indirdikten sonra hava savunmasının olduğu yerden dalıyorum. Mesela şimdi o arkadaşlar ilk başta yok ettiğim hava savunmalarının oradan da alsaydım şu an böyle bir sonuç alamayacaktım. Direkt yenilebilirdik. Yüzdeyi tabii ki de alırdık ama şu altın madenini alabilirsek oradan. Ama 4 tane de gizli Tesla var. 280 bine 200 bin aldık. Güzel, idare eder. Buradan 550 bin de ganimetimizi çektik. Ve buradan bu ganimeti çekmemize gerek yok şu anlık. Ganimetimiz bayağı var zaten. Şuradan hızlı eğitimden eğiteyim hemen. Ve burada görevleri de yapalım. Klan oyunları görevini. Burada bakıyorum. Karşılıklı savaşlarda 3 yıldız topla, yalnızca ilk 60 saniye içindeki yıldızlar sayılır. 3 yıldız topla. Kaç saatlikmiş? 8 saat. Bunu yapmaya çalışalım sizlerle birlikte arkadaşlar. Ama öncelikle bunu da bir hızlandırmamız lazım. Şuradan hepsini arttır diyelim. Evet, böyle bir köy buldum. Dalsak mı dalmasak mı arasında kararsızım ama yani dalmamız gerekiyor gibi, gerekmiyor gibi. Neyse geçelim ya, önemli değil. Şöyle bir köy buldum arkadaşlar. Bakalım ne kadar toplayabileceğiz ganimet. Yani ne taraftan girsem diye düşünüyorum da. Şunları yok edelim ya. Yani şöyle atalım 4 tane. Aynı şekilde burayı da alalım.
Biraz hızlı olmamız lazım. Farkındayım. Burada şuraya bir tane atacağım. Kraliçenin canı bayağı bir gitti orada. Bir yıldız gelirse de iyi ya. Gelmeyecek sanırsam. 25 saniye var çünkü. Ve bu burada vuruyor yani, anladınız mı? 20 saniye var. 6, 47, 49, 50 yap. 50 olmadı. 50 oldu ama 1.58'de oldu arkadaşlar. Gerçekten zor. Bu köyü ben aslında 3'ü de bilirdim. Eğer bir binası 10 olsaydım. Neyse, bunu ben kendim yaparım arkadaşlar. Bunu yapamam. Çünkü bayağı zor. 3 saldırı lazım onu yapmamız için. Ve buradan gelelim sizlerle birlikte belediye binasını basalım. Şöyle şu düzene geçeceğim. Duvarlar falan hiçbir şey kalmadı zaten. Şuradan göstereyim. Diğer yükseltmeler dediğimiz zaman bir şunlar kalmış. Onun haricinde bir şey yok yani, anladınız mı? Bunu da yükselt. Şunları bir yükselteceğim. Gördüğünüz gibi artık önerilenlere belediye binası giriyor. Ve belediye binası 10 hayırlı uğurlu olsun diyerek bastım arkadaşlar. Hatta şöyle şuraya çekelim. Belediye binası 10 hayırlı uğurlu olsun. Ve onun haricinde ise burada 7000'e bu varmış. Bunu basalım. Bunları fullmeye çalışıyorum. Onun harici başka ne var? Burada 800.000 istiyor bunlara. Bunları da basalım. Tamam. Tüm inşaatçılar doldu. Bu ganimeti çekebiliriz buradan. Siz de klanıma gelebilirsiniz arkadaşlar. ENSSYT klanımın adı. Bayağı bağışımız bol bu arada. Klan oyunlarını ve klan lig savaşlarını herkese alıyorum. Şu yani köyümüze gelecek olursak da burada da yapacak bir şey yok. Şuradan arkadaşlar iksir deposunu mu yükseltsem diye düşünüyorum. Bence iksir deposunu 6 seviye yaptım. Ki arkadaşlar savaş makinesini basıyorum artık. Şu an 8 seviye, 10 seviye hızlı bir şekilde göndermek adına. Evet, bu normal düzenimize geçelim. Evet, genel olarak da videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağda solda çıkan videolara tıklayarak diğer tutabilirsiniz. Artı tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.